Hoş geldiniz Sayın Savcım. Üzerinizde herhangi bir metal eşya var mı?
Yok yok, bu saati çıkarttırmam ama derisi falan kayışı falan çok eski. Takması zor oluyor sonra.
Buyurun.
İyi nöbetler.
Sağ olun.
Yarın Altay'ın doğum günü. Çocuklar seni çok özlediler.
Hoş geldiniz Sayın Savcım.
Hoş bulduk.
İsterseniz görüşmeyi benim odamda yapabilirsiniz.
Hiç gerek yok.
Tamam. O zaman ben mahkumu hazırlatıyorum. Oğlum sen de savcı beye refakat et.
Emredersiniz. Buyurun efendim. Aç kapıyı. Aç kapıyı.
Geleceğim diye söz verdin, hatırlatmak istedim.
Beş dakikaya burada olur efendim. Bir aksilik olursa seslenirsiniz.
Tamam.
Geleceksin değil mi bu sefer?
Büyük harf ne, ne oluyor ya sabah sabah ya. Üf. Tamam, çöz kelepçeleri. Geç otur. Tamam, çıkabilirsin.
Sen bile yaşlanmışsın savcı.
Görüşmek istemişsin, geldim. Hani nerede avukatın?
Avukatım vardı da ne oldu? Sekiz yıl olmuş beni bu mezara koyalı.
Vallahi kimse boşuna yatmıyor burada.
Burada insan çürüyor ayaktan başa. Olduğun kişi zannettiğin adamı sınıyor mapusluk.
Bunları anlatacaksan otur kitap yaz. Benim de hiç vaktimi harcama.
Kapattır şunu.
Kapat kamerayı. Anlat.
Beni alınca ne oldu? Yerime daha beteri geldi. Halil Sadi Sancaktar geçmiş günlere rahmet okutuyor, sen de izliyorsun.
O da hata yapacak senin gibi.
Sana o kansızı vereceğim.
Muhbirlik mi teklif ediyorsun? Selçuk Taşkın muhbirlik mi yapacak?
Ya yapacak.
Bak, bunun altından başka bir şey çıkacaksa senin hayatını çok zorlaştırırım.
Bildiğim ne varsa okuyacağım. Rahmetli anamın üstüne yemin ederim.
Neden şimdi?
Senin de evlatların var değil mi?
Bu benim oğlum. Akgün. Akgün Gökalp. Tam deli yaşlarda. Anasız babasız büyüdü. Kendi yolunu çizer zannettim ama benim izimden geliyor. Evladımı kurtarmam lazım.
Seni F tipine aldırtırız. Çocuğu da dert etme, hallederiz onu da.
Çocuk. Çocukla sen alakadar olacaksın.
Yok o mümkün değil, olmaz o. Prosedürü takip ederim. Her şeyin bir kaidesi, bir kuralı var.
Bak savcı. Sen yapacaksın bunu.
Çocuğunu bana mı emanet etmek istiyorsun yani? Hayatını çalan adama çocuğunu mu emanet edeceksin?
Senin de iki evladın var değil mi? Oğlumu yanında tutmanı Selçuk Taşkın olarak değil, Akgün'ün babası olarak istiyorum. Sen de savcı olarak değil, iki evlat babası olarak cevap vereceksin bana. Bana şerefin üstüne söz ver. Evladımı gözünün önünden ayırmayacaksın. Kendi oğlun gibi.
Anlat biraz çocuğu.
Bizi dinlemedin. Uyarıları okuyamadın. Bak başına neler geldi Akgün Efendi.
Diyorsun ki mekan açıyorsun, ben de yarısına çöküyorum. Çünkü babam Halil Sadi Sancaktar, doğru mu anlıyorum?
Çok doğru lan.
Oğlum, sen teklifi biraz daha yükselt. Yoksa akşama kadar aynı şarkıyı okurdururum ben sana.
Bir sus lan artist. Bas.
Bak Soner kardeşim, mekanda hak iddia ediyorsan bir orta yol bulunur. Sal bu çocuğu, insan gibi konuşalım biz. Hem baban da tasvip etmez bu yaptıklarını.
Oğlum bir şey söyleyecek çocuk, çıkartın lan.
Ahmet abi yalvarma bu eziğe. Babası olmasa bunun <laughs> yer mi? Ha? Babası babamın karşısında zamanında ayak ayak üstüne atamazdı bunu. Onun ezikliğiyle film çeviriyor dangoz bize.
Lan artist. Devran döndü. Biz izin vermesek baban içeride bir sonraki nefesini alamaz.
Selçuk Taşkın mı?
Aynen. Babam babanın sahibi, ben de senin. Hatırladın?
Tabii tabii çok iyi hatırladım.
Öyle kafana göre mekan toplayıp bizi dışarıda bırakmak var mı lan?
Ne yapacaksın lan? Harbiden. Sen gece kulübünde sahne mi alacaksın?
Lan harbiden öldürürüm seni bak ha.
Soner, Soner.
Ne oldu oğlum? Ne oldu lan?
Allah aşkına bir dur. Soner, Soner, Soner. Allah aşkına izin ver, ben bir konuşayım.
Akgün, oğlum bak birazcık hatırım varsa makulü bulalım, buradan çıkıp gidelim ha diyelim, tamam mı?
Ahmet abi ya.
Fırsat verme şu heriflere.
Kafayı yeterince yıkattık değil mi?
Hı hı. Aferin.
Tamam.
Çekil, çekil tamam.
Tamam lan. Ver sözleşmeyi imzalayacağım.
Aferin. İşte böyle.
Ortak mı diyeceğiz birbirimize lan?
Sen kocacığım diyeceksin.
Espri yaptı gülüm.
Kalemi unutturma ama kalem pahalı.
Vereceğim, vereceğim. Senin de imzan lazım ama. Hadi atla imzanı, işimize bakalım. Fazla teferruat var burada, hadi al. Al.
Acaba gelin hanımla bir fotoğraf mı alsak ya?
Akgün ne yaptın? Sakin.
Sakın.
Akgün yürü.
Kalem yakıştı eline.
Yürü, yürü, yürü sakin.
Bittin lan sen, bittin!
Oğlum sen ne yaptın ha? Ne yaptın? Öldürdün ikimizi de.
Ya olan oldu, bunun tedavisiydi, babasına ağlamasıydı. Bir iki saati bulur zaten peşimden koşmaları. Sonra peder içeriden devreye girer, halleder bir şekilde. Arayacağım seni Ahmet abi, bir eve uğramam lazım. Birkaç parça eşya alacağım. Tamam.
Şş bana bak. Oğlum sen ne zaman durulacaksın?
Aklı başında güzel bir kız bul, evleneyim. Belki durulurum o zaman.
Hadi oğlum, hadi.